Bu gece son noktayı koyalım. Benim sana sunduğum hayat seni mutlu etmediğini binlerce kez söyledin. Ben ise sensiz yaşayamayacağımı binlerce kez dile getirdim. Bu gece bir şey keşfettim. Seni mutlu edemeyen hayatıma, senin mutsuz oluşunu gördüğüm halde hapsetme hakkına sahip olmadığımı ve sensiz yaşayamayacağımı binlerce kez dile getirdiğime rağmen bu gece kalemimi alıp ebediyen senden ayrılıyorum. Artık özgürsün. Senin mutlu oluşun benim mutsuz oluşumdan daha önemlidir.